Heyecanlı mısın?
İyiyim.
Abini görünce korkma, olur mu?
Anne, abim kaç kere hastayken gördüm. Korkmuyorum.
Bu sefer farklı. Doktorlar ona fazladan radyoterapi ile kemoterapi verdiler.
Biliyorum.
Seninle ne kadar gurur duyduğumuzu da biliyorsun, değil mi? Hı?
Hı hı.
Hazır mıyız?
Maske, eldivenler.
Buyur.
Oğlum, işlemden önce abini görmek istiyordum. Gel bakalım.
Uzaylıya benzediğimi biliyorum. Ama beynini yemeyeceğim, söz. Yaklaş biraz.
Bu iş bittiğinde birlikte basketbol oynayabilecek miyiz?
Sana potayı bile göstermeyeceğim. Attığın her topu bloklayacağım.
Biliyor musun? Boyum 3 santim uzadığı için koç beni pivot yapacak.
Benimle oynamaya cesaret etmek istiyorsan biraz daha o zaman lazım.
Hadi gel bakalım. Biz senden iyilik alırken abim biraz dinlensin. Normal şartlarda karantina odasında kalmana gerek yok. Ama abine daha yakın olman için biz ufak bir ayarlama yaptık.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Kaç maç kaçıracağım?
Aslında burada sadece bir gece kalacaksın. Fakat buradan ayrıldıktan sonra biraz ağırdan alması iyi olur.
2 maç kaçırdım zaten.
Mete.
Can sıkıcı olduğunun farkındayım. Ama bana inan, buradan ayrılırken kendini çok mutlu hissedeceksin. Bu süreçte seni birazcık yorduk, onun da farkındayım. Ama vücudunun hiçbir mikroba maruz kalmadığından emin olmamız gerekiyordu. Meteciğim, şunun farkındasın değil mi? Senden alacağımız iyilikle abinin lösemisi iyileşecek. Bunu biliyorsun değil mi? Aferin sana. Nasıl yapıyordunuz? Aferin.
Her şey hazırdı. Tam başlamak üzereydim ki hapşırdı çocuk.
Çocuk bizi zamanında uyarmış.
Evet.
Nakilden önce bir problem olduğunu görmüş olduk.
Evet. Yoksa çocuğun ölümüne bile sebep olabilirdik.
Böyle bir şey düşünmek bile istemiyorum. Sorun her neyse çözün. Yani ne kadar zamanımız var?
Az, çok çok az.
O zaman dosyayı Ateş'e ver, beraber bakın.
Tamam, ben de öyle düşündüm zaten.
Bu arada nasıllar? Yani her şey yolunda mı? Toparlayabildiler mi?
Yani o malum olaydan sonra biraz dengeleri bozuldu tabii.
Yani evet, bizi bile bu kadar etkilediyse onları tahmin edemiyorum.
Ben konuşacağım şimdi.
Beni de haberdar et.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.